Şu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Biz bugün Poppy Playtime Stories oynuyoruz. Bölüm iki yakındaymış. Arkadaşlar bugün evet Poppy Playtime Chapter iki oyunu oynuyoruz. on oyuncu, beş oyuncu, on oyuncu olsun. Evet, olsun. Gelin lan buraya. Benim kıyafetim neden yüklenmedi? Dur. Abi benim kıyafetim neden yüklenmiyor? Lan dur, kaç saniye kaldı? Aha, yetişemem bak. Neyse, kaç kişi olduk? Lan bu kadar mı? Arkadaşlar lobiye gidiyoruz. Poppy Playtime Chapter birmiş lan, Chapter ikideymiş. Bur, bur, bu, burası neresi? Poppy Playtime'ın girişi var abi. Reset çekmeyin. Reset çekmeyin. Gerizekalı. Herkes oyun öldürdüğün her, herhangi birleştiriyor. Ayvayı yedik herhalde. Poppy Playtime mi gelecek? Poppy Playtime mi gelecek? İnşallah ölmem, amin. Buraya kadar dayanırsam uzun zaman oldu diyor. Burası bana çok fazla anı getiriyor. Evet. Çocuklar diyor. Çocuklar. Çocuklar, odaklının çiçeğini bulmak için buradayız. Odaklının çiçeğini, tamam. Tamam, bir içeri ve kez de alıp televizyona koysun diyor. Tın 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 diye bir şarkı çaldı. Hangi don't zekalı buraya bir şey koydu? Yani hangi don't zekalı? Çocuklar diyor. Çocuklar orada kontrol et diyor buraya. Güvenlik odasına bak diyor. Bir düğme falan olmalı diyor. Tamam. Varmış gerçekten. Dur basıyorum. Bastım. Lan şifreyi bilmiyorum ben. Eee hmm. Arkadaşlar ben şifreyi bilmiyorum. Lan açtın. Nasıl açtın? Onu bulduk diyor. Lan içeride Poppy Playtime var.
Arkadaşlar Huggy Wuggy diyor. Oh bak diyor, bu Huggy Wuggy diyor. Huggy Wuggy mi Huggy Wuggy mi? Kesin Huggy Wuggy veya Huggy Wuggy'dir. Lan dur. Vallahi açamam. Anneannem arıyor ama açamam. Kusura bakma. Sonra götürürüm zaten. Hadi gidelim. Şimdi burada suyu yapacağım. Su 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 su. Şey yapacağım. Su. Şöyle geliyorum. Su. Geliyorum geliyorum. Su. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben bir kere acı biber yerken. Ha, Poppy Playtime'ın kolu. Oha, şimdi ne yapacağız diyor. Ne yapacağız? Dıp düs oynayacağız. Dıp düs dıp düs dıp düs. Ne? Bak, sarılmanın bir anahtarı var. Tamam o zaman. Ama parkur var ilk. Tamam, parkur yapalım o zaman. Lan gelsenize, korkuyorum ben tek başıma. Hani üç kişiyiz zaten. Nereye geçeceğiz? Lan oradan mı geçecektik? Söylesenize. Söylesenize, neden söylemiyorsunuz? E E E E ne yapacağız? Şuraya gideyim bari. Abi görüyorum, bir şey gözükmüyor ki. Lan bir şey gözükmüyor. Aha, aldım aldım. Nasıl aldım? Ben mi aldım? Lan ödüm patlıyor. Tamam diyor, gidelim diyor. Elektrik tamam, elektriği tamam ederim diyor. Tamam ederim. Panel, kontrol paneli bulalım diyor. Tamam bulalım. Ama ben bulamam. Ben üç saat ararım bunun için. Şuraya gitmemiz lazım kesin. Evet, acele edelim ve kanalı bulalım diyor. Erkekler mi? Çocuklar diyor. Durun diyor. Tavuk olmayı bırak diyor. Korkak tavuk olmayı bırak diyor. Hadi gidelim diyor. Abi ben gitmeyeceğim. Abi vallahi ben gitmeyeceğim abi. Abi siz gidin abi, ne olur abi. Abi, abi korkuyorum ben abi. Abi aşağıda kesin Poppy Playtime var. Buldum. Lan ne ara buldunuz? Hemen gitmeliyiz diyor.
Vay canına, açıldı. Bir yer açıldı. Orası neresi? Hadi diyor. Hadi tamam. Hadi gel gezelim. Uşak, ha, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım. Çocuklar salınmak nerede? Ne bileyim diyorum. Bilmiyorum. Devam edelim. Hadi gel devam edelim. Bu taraf mı değil. Ne taraf? Ha, şu taraf. Hayır, şey bulmalıyız diyor. Aramaya başlayın diyor. Korkuyorum diyor. Arabanın sesini sıfır yapacağım. Lan kafası dönmüş. Anne kan sürtülmüş. Lan ben korku oyununa girmeyi sevmiyorum ama. Ah diyor. Oh hayır diyor. Oh çocuğun kafası gitmiş. Kesin bu da koy koy mi yaptı bunu diyor. Bilmiyoruz diyor. Hangi don't zekalı yaptı bunu? Hı? Hayırdır, hangi don't zekalı yaptı bunu? Sanırım Huggy Wuggy buralarda olmalı. Tamam gidelim. yedinci dakikadayız ama. Of. Ha. Bak Huggy Wuggy gidiyor. Ya kesin kesin kesin. Ben burada kalacağım. Lan Huggy Wuggy geliyor. Kaçın şundan, buldum diyor. Hadi içeri gidelim. Lan oradan kesin Huggy Wuggy çıkacak. Kesin oradan. Aa tamam gidelim diyor. Ben gitmek istemiyorum ama siz önden gidin. Bu taraftan mı? Yok değilmiş, yanlış taraf, yanlış taraf. Gidiyorum. Bak çok tırsıyorum, yemin vallahi çok tırsıyorum. Kesin karşıma Poppy Playtime çıkacak. Lan arkadaki nerede? Alo. Lan Abdullah götür lan biz. Kesin burada beni Huggy Wuggy yakalayacak kesin. Kesin burada beni Huggy Wuggy yakalayacak. Kesin bak, kesin diyorum, kesin. Kesin diyorum bak. Bak kesin kesin. Bak kesin. Yemin vallahi kesin gelecek burada. Vallahi gelecek burada. Bak yanlış söylersen benim puh. Benim pu Allah bela. Dıt. Dıt. Bu ne? Atlayamıyoruz. Aşağıda Huggy Wuggy mi var? Kesin bu Huggy Wuggy'yi çağıracak he.
Ana sünger geliyor aşağıda. Ben burada kalacağım. Kesin okul gelecek aşağıda. Kesin kesin okul gelecek aşağıda. Kafa mı? Kafa diyor. Ben ne yapayım kafayı? İso gidiyor. O giran diyor. Kaçın. Kaçıyorum ben. Lan nereye geldik? Lan mal mıyız biz? Nereye geldik? Çok yakında. Duydun mu? Duymadım. Yine mi? Kaç. Kaç kız. Koş. Lan arkadan geliyor mu? Ben bu taraftan gideceğim. Tamam canım. Çıkmak sokağa gireceğiz yani yalnız. Ben sokağa girdik. Ben bu tarafa girdim. Oh. Allah senin. Ödümü patlattın. Allah senin belanı. Ödümü koparttın. Yeminle, yemin ederim ödümü koparttın. O kadar mutlu olmamıştım. <laughs> Evet ben de çok mutlu oldum. Bu Miloglex mi gelecek? Kesin ölmemiş ha. Kesin ölmedi. Ana altta. Başardık. Aynen başardık. Aynen çok iyi başardık. Aynen. Kapatalım diyor şimdi. Bir yeri kapatacağız. Çok yakınız. Arkadaşlarımızı geri getirelim diyor. Lan nereden getireceğiz mal? Sanki getirebiliyoruz da. Sanki öyle gücümüz var. Sanki sihirli gücümüz var. Hani geçsene. Sü gidiyorum ben. Lan ne oluyor lan? Ended Chapter bir.